Selamlar. Şimdi farklı bir video çekmek istiyorum. Um, şeye bakacağız bugün. Menüde kalarak, yani oyun oynamayarak günlük yenilenen kadro kurma görevleri ile nasıl kart döngüsü yapılır? Hani kartlarınız arttırılır. Menü grind'ı diyorlar ya, nasıl o yapılır? Um, nasıl gold kartlar kasılır ona bakacağız. Bunun için bir oyuna girmeniz gerekmiyor. Ee, size FIFA'nın, E A F C'nin verdiği belli challenge'lar var. Onları döngülemeniz gerekiyor. Şunu aklınızda tutun bir kere. Hani her gün saat dokuzda, akşam yirmi, yirmi birde yani içerik yenileniyor. Yani bunları hepsini tekrar yapabilir hale geliyorsunuz. Günlük işinizi bitirdiğinizde bir daha bu döngünüzün yenileneceği saat saat dokuz. Akşam dokuz, yirmi bir. Ee, siz saat dokuz olduğunda ilk önce şu an hiçbir şeyiniz olmadığını ve hani para da yok, fakir olduğunuzu <laughs> varsayıyorum. Ee, siz menüde işte hesabınızı ilerletmek isteyen bir insansınız, değil mi? Ee, her sabah, sabah diyorum hala, her akşam dokuzda günlük gümüş ve bronz yükseltmeler geliyor. Bunlardan başlıyorsunuz. Bunlardan ikişer tane yapıyorsunuz. Hemen yapalım, fırlatalım buraya elimizdeki şeylerden. Sizde de olacaktır. Yoksa, yani o kadar kartınız yoksa eğer, bronz vardır kesin de, marketten alıp geçebilirsiniz. Bunları yaparak başlıyoruz. Bunlar bize on ikişer bronz ve on ikişer gümüş ikişer tane bu paketlerden veriyor. Yani dolayısıyla elinizde yirmi dört gümüş, yirmi dört bronz paketiniz olacak. Size verecek bunları. Birazdan açalım beraber. Um, gümüş yapacağız şunu. <clears throat> Bunları yolluyorsunuz. Bunlar zaten sırf kar arkadaşlar. Yani bu döngüyü yapmasanız bile bunlara bir oyuncu yollarsanız bir gümüş bir şey paketi almanız mümkün. Bunları yolladık. Hadi şunu yollayalım. Um, evet. Şimdi bunları yolladık. Mağazaya gidelim. Um, mağaza açılırsa güzel olacak. Elimize bakın on iki değil, yanlış söyledim hatta, on beş tane oyuncu içeren iki gümüş iki bronz paketi geliyor. Değil mi? Ee, bunlardan hangisi açtığınız çok önemli değil. İstediğinizi açın. <clears throat> Şimdi yollayın bunları kulübe. Bence bir tane bronz açtıysanız bir tane gümüş açın sonrasında.
Daha dengeli dağıtın elinizi diye sadece bir nedeni yok. Bunları da kulübe yolladık. Bu arada burada kopya gelmesi ihtimalinde kopyayı kullanacağız. Şimdi anlatacağım demek istediğimi. Çok da önemli değil yani. iki yüz dört yüz coin kurtarıyorsunuz en fazla ama o kadar şeyini sıkmak isterseniz suyunu, onları da kurtarmanız mümkün. Yani discard, quick sell yapmadan haftanın takımı mı geldi? Ha evet, şöyle bir ihtimal de var. Gümüş paketlerinden haftanın takımı gelebiliyor. Şimdi takip ettiyseniz yirmi dört tane hem bronz hem gümüş oyuncu elde ettik değil mi? Sadece iki oyuncu verip, sadece dört oyuncu verip. Şimdi gene aynı şekilde altın yükseltmesi de var. Günlük altın yükseltmesi bunun Türkçe adı da. Bu da dört defa yapabilme hakkınız var. Az öncekiler iki idi. iki gümüş, iki bronzdu. Altını dört defa yapabiliyorsunuz. Bunu dört defa yapacaksınız. Elimize az önce gelen bronzlarla en yeni bronz. Bunları, bunların hepsi zaten çarçöp kullanacağınız şeyler değil. Eğer ama şöyle şeylere dikkat edebilirsiniz. Mesela burada bir Real Madrid oyuncusu vardır. Real Madrid oyuncularının değerli olduğunu az çok FIFA sezgisinden kestirmeniz gerekiyor. Ee, bunu tahmin edebilirsiniz. Öyle şeyler olabiliyor. Mesela kim? Ee, United'lı bir libero var. Maino mu ne? O Evolution'lar gereği mesela ee, şey değerli bir oyuncu. Onları öyle şeyler görürseniz. Şimdi altındaki bronz segmentini tamamladık. O da bize yedi oyuncu veriyor bakın. Hani dolayısıyla hani sırf kar yaptığımız yanımıza bile kalıyor. Toplam otuzun üstünde bronz oyuncu. Bakın bana kopya geldi. Siz bunu ister suyunu sıkmak isterseniz bu transfer liste tutun ya da ya ben hani para olduğu için ben de çabuk sat yapıyorum ama siz onu da kullanabilirsiniz yani. Gayet. Şimdi de gümüş segmentinde yapıyoruz. Aynı şeyin. <clears throat> Yeni gelen topçuları yallah. Hepsini. Mesela P S G oyuncusunu tercihen yollamak istemem. P S G challenge'larda sorabilir. Ne bileyim, değerli olabiliyor. Ama bu çok detay şeyler yani. Hani siz takılmayın. Yollayın şimdilik. Belli bir seviyeden sonra anlıyorsunuz zaten o olayları. Hele de satılabilirse. Gümüşü de bitirdik. Elimizde bir tane on bir oyun, altın oyuncu olan altın paketi oldu değil mi? Buraya kadar anlamışızdır. Bu arada o gümüş segmentinden de bir altı tane, yedi tane gümüş oyuncu şeyi var. E, paketi var, onu da açıyoruz.
Geldi bunlar da. Bakın baya baya oyuncu artırıyoruz. Yani şey tane on bir tane yolladık ama yirmi beşer tane kazanmıştık. Yani iyi bir döngü bu anlayacağınız. Bunu şimdi ben dört tane yapmayacağım ama siz bu şeyin hepsini her gün yapıyorsunuz. Günlük altın up yükseltmenin dördünü de her gün yapıyorsunuz. Dolayısıyla elinize dört tane on bir altın oyuncu paketi geliyor. Bundan kazandığımız paket. Ben bir tane yaptım şu an ama siz dört tane yaptınız diyelim. Ee, şunlardan. Bunlar değil. Aa, biraz derinde kaldı. Şimdi şey yapayım, şu paketlerin birkaçını açayım. Evet, elinize gelen paketler bu on bir altın oyuncu paketi oluyor. Bu günlük altın yükseltmeleri yaptığınızda. Bunlardan dört tane sahip oldunuz değil mi? Bunları açıyorsunuz. on bir altın yükseltmeleri. Buradan ne gelirse. Şimdi bakıyorsunuz ratinge. Ee, bir tane kopyamız var. Tamam. Eğer buradan seksen iki üstü bir şey gelseydi farklı bir şey yapacaktık. Ama seksen birin altında gelen nadir oyuncu var ya, Lafont yetmiş sekiz düşük bir rating denk geldi. Onu, onu bu arada şeye de bakın, kopyayı kullanın özellikle. Altın oyuncuyu harcamayın kolay kolay. Reynoso benim için mesela bir kopya. Bunu aklınızda tutun. Lafont'u yükseltmelere gidiyorsunuz ve o sizin şu an yaptığınız zamanda neyi, hangi yükseltme varsa seksen bir üstü player pick mesela nadir oyuncu, işte normal oyuncu kullanan iyi bir örnek. Bunu yapabiliriz mesela şimdi. Ya da nerede öbürü? Bilmiyorum, göremedim şu an. Bir saniye. Ha, bu. Ya da yetmiş yedi üstü üç oyuncu veren şeyin içine atıyorsunuz. Biz bunu yapalım şimdi çünkü seksen bir üstü player pick bitmek üzere. Ben hangisini tercih ediyorum? seksen bir üstü player pick mi? Fantasy F C mi? Eğer bu işin içinde çok kalabilecekseniz, yani bayağı vaktiniz varsa crafting upgrade'i yapın. Şeyi yetmiş yedi üstü üç oyuncu vereni yapın. Çok vaktiniz yoksa pick'i yapın. Çünkü çok vaktiniz varsa bunu çok yaptığınız zaman objektiflerde bunun şeyi var biliyorsunuz. yüz elli taneye kadar yaptıkça ekstra paket veriyor. Onlar da yanınıza kalıyor. Yani müthiş bir ilerleme kaydediyorsunuz. Ama çok vaktiniz yoksa pick yapın. Bu altı saat kalmış. O yüzden biz öbürünü yapalım. Mesela gelin buna en yeni ne açmıştık? Bakın Reynoso kopya olduğunu biliyorum ya. Reynoso'yu kesin atıyorum bunun içine.
Kopyaları böyle böyle değerlendirin yani. Hani şey yapmayın, çabuk sat yapmayın mümkün oldukça. Tamam. on bir tane altın oyuncumu koydum. Değil mi? Zaten paketten aldığım buydu. Bunu yolladım. Bunu hatta bir defa daha yapalım döngü için. dört tane yapmıştık altın yükseltmeyi. O da bize on bir altın oyuncu paketi vermişti. Ee, kopyamızı geri alalım. Yolladık az önce. Boşa gitmedi, güzel. Bunlar benim birikmiş paketlerim. Bunları şey yapmayın. on bir altın oyuncu paketi kazanmıştık. Onu bir daha açtık. dört taneden birisi. Bakalım bu sefer ne gelecek? Kopya bir şey geldi. Anthony geldi. Anthony de seksen bir rating. Tamam mı? Bunu da aynı şekilde işte yetmiş yedi Zamazingo'ya atıyoruz. Giriyoruz Crafting Upgrade'e. Buraya atıyoruz. Bu döngü bu şekilde. Bu seksen bir ve altı oyuncuları denk getirirseniz, mesela Anthony'yi de ben buraya atacağım. Yapacağınız şey. Olur da seksen iki ile seksen dört rating arası bir şey denk getirirseniz. Yani seksen iki, seksen üç, seksen dört, tamam mı? Onu bize şu an verdikleri seksen üç onun içine atıyorsunuz. Şu an bu en karlı şey. Mesela bir tane örnek yapalım. Şimdi bana Anthony çıktı ama biz örnek olsun diyerek az önceki paketten şey geldi diyelim. Ee, mesela, mesela Ro- Royce çıkmış olsun, tamam mı? Royce'u buraya atıyorsunuz. Şu ana kadar kastığınız paketlerle. Ee, sonra işte yani kopya değilse eğer Royce burada dura koysun. Kullanmayın bunu. Şey atmayın. yetmiş yedi üstüne. seksen iki, seksen üç, seksen dörtleri burada biriktiriyorsunuz. Mesela zamanla işte bende de bahsettiğimiz döngüyü yapmış olalım beraber güya. Ee, bunlar birikmiş olsun. Tamam mı? Bu arada bunlar hep satılamaz. Satılamazlara hep öncelik gösterin. Onlar bizim hemen kulüpten yollamak isteyeceğimiz şeyler. Bunlar işte o bizim döngüden birikmiş oldu. Bir tane de haftanın takımı denk getirmiş olalım. Olacak bunlar bu arada. Çıkıyor gerçekten. Ee, mesela kimi yollayayım? Çarçöp var mı hiç burada? Hepsi çarçöpte. Seni yollayayım. Ee, işte seksen iki, seksen üç, seksen dörtleri buraya yolluyoruz. Haftanın takımı da olacak bir tane tabii. Mesela ne çekmiş olun? Aa, sen git. Siz gidin ya. Hep, hepiniz gidin. Almiron gitsin.
Bu arada ben seksen bir yolluyorum da siz seksen birleri şeye yollayın. Hatta durun. Um, minimuma getirmeye çalışacağım işte, anladınız ya. seksen üç seksen ikileri kurtarabildiğiniz kadar kurtarırsınız zaten. Hatta bakın düşürmeye dikkat edelim. Evet, burada yeterince düştü. Şunu da alsak olmuyor. Tamam. Sen git. seksen üçleri biriktikçe bunun içinde biriktiriyoruz. seksen üç üstü onun içinde. Burada tek denk gelmesi gereken haftanın takımı. Haftanın takımı denk gelmeyebilir diyebilirsiniz, değil mi? Eğer öyle diyorsanız ilk önce seksen iki seksen dörtlerinizi şunda kullanma ihtimaliniz var. Nerede o? Yükseltme. Ha, bu. Haftanın takımı oyuncu seçimine ilk önce yapabilirsiniz. Ama bu asıl paketten bir şey denk getirme şeyiniz değil. Bu ne, neden yapıyorsunuz? seksen üç üstü on oyuncu paketine atacak bir haftanın takımı kartı olmadığı için. Eğer e, haftanın takımı kartınız hiç denk gelmediyse, yoksa ilk bunu yapıyorsunuz seksen üç üstü onu yapmadan önce. Bundan gelen haftanın takımını şey atabilirsiniz. Az önce yaptığımız seksen üç üstü on paketine. Değil mi? Tamam. Günlük döngülerle, işte günlük altın upgrade ile bir şekilde şunu yapabilir hale geldik diyelim. Değil mi? seksen üç üstü onu. seksen, bu güzel bir aşama. Ama ben bir iki günde geleceğinizi düşünüyorum. seksen üçler zaten çok çıkıyor. Çok sık çıkıyor. seksen üç üstü on. Paketimizi açalım. Kopyayı kullanmış mıydık? Kullanmayı unutmuşuz. Ben çabuk satıyorum. Siz yapmayın. Eğer çok paranız yoksa. Aa, seksen üç üstü onu da açtım. Tamam, bir şey gelmedi falan filan. Bu arada buradan güzel kart da çıkacak elinde sonunda size. Tamam. Aa, şimdi buradan geleceklerle bir daha seksen üç üstü on yapabilirsiniz. Bu bir. Haftanın takımı çıkarsa buradan çok iyi oluyor. Tamam. Ya da bu seksen, yani seksen dörtleri, seksen üçleri ve seksen ikileri şeye yollayacağız demiştik. seksen üç üstü on kadro kurma görevine. Ama olur da seksen beş ve seksen altı üstü kartlar gelirse bunlarla da kadro kurma görevlerinde beğendiğiniz oyuncu varsa, mesela şu an Werner'i öneririm. Beğendiğiniz oyuncu varsa ona kullanıyorsunuz. Dolayısıyla takımınız gelişiyor. Ya da ya da e, Türkçesini bilmiyorum. Değişimler var. Burada seksen beş overall oyuncunuzu verip mesela yedi oyuncu paketi geri alabiliyorsunuz. Buna yollayın.
Bundan da bir paket gelecek ve sizi döngünüzde çok hızlandıracak. Mesela seksen sekiz kopyanız geldi. Atıyorum seksen üç üstü on paketinden. Onu da işte seksen sekiz ortalama exchange'ine yolluyorsunuz. Buradan size kaç oyuncu paketi veriyor? İyi bir şey veriyor bayağı. yirmi yedi oyuncu paketi veriyor. sekizi de nadir. Buna yolluyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir günlük döngüyle size verdiği günlük hediye paketlerle günlük işte gümüş ve bronzla başladık. Onları on bir altın paketine koyduk. Bunu da işte şey yetmiş yedi üstü üç ya da işte player pick, keyfinize bağlı. Ona attık. Ondan gelen işte seksen bir seksen iki zamanla birikiyor dedik. Bir ikinci biriktikçe de seksen üç üstü on paketini yapıyoruz dedik. O seksen üç üstü on paketiyle bir daha seksen üç üstü onları, çünkü seksen üç üstü onlar da şey günlerde yenileniyor saat dokuzlarda. Yapma hakkınız maksimum üç tane miydi? Evet, üç taneydi. Ben önceden birini yapmış mıydım? Aynen üç taneydi. Bunu da üç tane yapabiliyorsanız yapın. Bu haftanın takımı istiyor. O yüzden haftanın takımı henüz size denk gelmediyse seksen üç üstü ondan önce seksen üç üstü haftanın takımı oyuncu seçimi yapmanız gerekiyor. Buraya atacaksınız ilk önce seksen dört ve işte şeylerinizi, seksen ikilerinizi. Ama burada bir tane seksen beş istiyor. O yüzden buradaki seksen beşi denk getirmeniz lazım. Haftanın takımı o yüzden çok önemli. Onu denk gelmesi biraz şans işi. Yoksa bununla uğraştırır bir tık. Bunu da yollayınca zaten bir tane döngü kolaylaşıyor. Çünkü bunun içinden şey çıkıyor işte. seksen altı çıktı mesela az önce bana. Onu şeye atsam, e, exchange'e atsam seksen altıya. Buradan güzel bir paket veriyor bana. Anlayacağınız döngü bu şekilde. Her gün saat dokuzda yenilenen iki tane günlük bronz ve günlük gümüş yükseltmesinden başlayıp seksen üç ona kadar biraz da paket şansıyla, hani hep de yetmiş sekiz yetmiş dokuz civarı vermesin, bir iki tane yüksek rating versin diye umarak döngü yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu an bu yükseltmeler bu şekilde. Zaten hani artık oyunu herkes menü için oynar hale geldi. Oyundan keyif alan yok pek maalesef. Çok şey olduğu için. Ee, keyifli bir oyundan uzaklaştığı için. Neyse, başka bir konu bu. Döngü bu şekilde yapılıyor. Bu arada o yetmiş yedi üstü üç e, yükseltmesini attığınız altın oyuncularla beraber yetmiş yedi üstü üç oyuncuyla da beraber şunu da ilerletmiş oluyorsunuz. Nerede o?
Ha, bu. Onu on defa yaptığınızda mesela seksen üç üstü pick veriyor. Onu on beş defa yaptığınızda seksen üç üstü iki oyuncu veriyor. Burada da görevlerde bir anda ilerleyen ve size gene belli ulaşmalarda paket verecek şeyler var. Dolayısıyla hani oradan kazanç bir taşla iki kuş. Görevlerdeki bu güzel paketleri de alıyorsunuz. Güzel diyorum da yani asıl güzeller açıkçası yüz defa tamamladıktan sonra başlıyor. O yüzden bu biraz meşakkatli. Yani oyun player pick'i de yapmanız mümkün. seksen bir üstü player pick yapıp daha böyle yüksek oyuncu denk getirmek istemeniz mümkün. Ona karar verin. Çok yapmak istiyorsanız yetmiş yedi üstü üç olanı, biraz daha böyle az yaparım ama iyi oyuncu denk getireyim derseniz seksen bir üstü oyuncu seçimini yapabilirsiniz altın oyuncularınızla. Sanırım bu kadar zaten. Kafa karıştırıyor biliyorum ama hani anlayınca da seri, seriye bağlıyorsunuz zaten. Kolaylaşıyor. Bilmiyorum ne kadar güzel anlattım, temiz anlattım. İnşallah öyledir. Ee, Bana kolay geldiği için mi kolay gibi kulağıma da geliyor bilmiyorum. İnşallah size de iyi aktarabilmişimdir diyelim. Kapatayım bir, bu videoyu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Böyle oluyor bu yükseltmeler. Böyle böyle paket biriktiriyorsunuz arkadaşlar. Oyun oynamak dışında. Sırf menüden bahsediyorsak. Zaten gelen yüksek reytingli oyuncularla da kadro kurma görevlerine gelen güzel oyuncuları da tamamlayabilirsiniz. Hani onları exchange atmanıza gerek yok. Her seferinde. Tamamdır. Şimdi iyi akşamlar diliyorum. Şu an burada akşam ama orayı bilemeyeceğim. Görüşmek üzere.